Söylemciden herkese merhaba. Haftanın gündeminde bu hafta yürek burkan, toplumun en karanlık gerçeklerinden birini ele alıyoruz. Kayıp çocuklar. Bir sabah evinden çıkan ama geri dönmeyen, bir oyun parkında kaybolan, bir alışveriş merkezinde aniden ortadan yok olan çocuklar. Her birinin ardında gözyaşı, çaresizlik ve bitmeyen bir arayış var. Türkiye'de her yıl binlerce kayıp çocuk vakası kayıtlara geçiyor. Kimisinin izine saatler içinde rastlanıyor, kimisi günlerce bulunamıyor. Kimisi ise bir daha hiç geri gelmiyor. Her kaybolan çocuk geleceğimizden koparılan bir parçadır. Peki neden oluyor bu kayıplar? Kimi zaman ihmal, kimi zaman istismar, kimi zaman ise organize suç örgütleri. Çocuklar kimi zaman organ mafyalarının hedefi oluyor. Kimi zaman dilendirilen çetelerin eline düşüyor. Bazen de teknoloji tuzakları devreye giriyor. Sosyal medya aracılığıyla kandırılan çocuklar ailelerinden koparılıyor. Önlenebilir mi? Evet. Okullarda bilinçlendirme eğitimleri, ailelere destek, güvenlik birimlerinin daha hızlı hareket etmesi, teknolojinin izleme ve takipte doğru kullanılması. Ama en önemlisi toplumun sessiz kalmaması. Çünkü kayıp çocuk yalnızca bir ailenin değil, bir ülkenin evladıdır. Unutmayalım. Bir çocuğun kaybolması bir geleceğin kararmasıdır. O çocuk bulunana kadar hepimiz eksik, hepimiz yaralıyız. Bir sonraki bölümde yeniden görüşmek üzere. Daha fazla içerik için bizi takip etmeyi unutmayın.